Merhaba arkadaşlar, C Programlama derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde pointerler konusunda devam edeceğiz ve pointerları biraz daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Önceki dersimizde pointerların RAM üzerinden gösterimi hakkında ilgilenmiştik. Bu dersimizde pointerları biraz daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bugün biraz hastayım, kusura bakmayın, biraz sakin anlatacağım dersi. Yani ses tonundan dolayı kusura bakmayın lütfen. Şimdi bu derste biz değişik veri tiplerinden değerler tanımlayacağız ve değişik veri tiplerinden pointerlar tanımlayacağız ve onların adreslerini bastıracağız. Önceki dersimizi biraz daha tekrar etmiş olacağız yani. Şimdi int a değişkeni tanımlıyorum ve bu değişkene 5 değerini veriyorum. Daha sonra bu değeri, daha doğrusu bu adresi tutacak bir pointer ap tanımlıyorum arkadaşlar. Daha sonra aynı şekilde float için float b tanımlıyorum ve bunun içine de ne diyelim, 3.2 diyelim. Daha sonra bir tane pointer tanımlıyorum. Bu da bp olsun arkadaşlar. Daha sonra double için yapalım bir tane. Double için de c oluşturalım ve 3.412 olsun mesela. Daha sonra bunun pointer'ı da cp olsun arkadaşlar. Evet, başka neyimiz kaldı? Evet, char'ımız kaldı. Char d yapalım mesela. Char d de küçük küçük i tutsun arkadaşlar. Bu küçük i tutacak pointer'ımız da bizim dp olsun. Daha sonra isterseniz bir de array tanımlayalım. 5 boyutlu bir array olsun bu. Bu 5 boyutlu array'imiz. Biz burada başlatalım bu 5 boyutlu array'i 1, 2, 3, 4, 5 diyerek başlatıyoruz ve daha sonra bu array tutacak array p diye bir pointer tanımlıyoruz. Bunu unutmayalım. Tanımlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada pointerlarımıza artık bu değerlerin, bu değişkenlerin adreslerini vermemiz gerekiyor. AP'ye biz A'nın adresini verelim. BP'ye B'nin adresini verelim arkadaşlar. Bu adres operatörüyle. Daha sonra CP'ye bu C'nin adresini verelim arkadaşlar. DP'ye ne yapalım? DP'ye neydi ya DP, pardon. D'nin adresini verelim. Daha sonra array P'ye de bu sefer sayıların adresi vereceğiz ama sayıların birinci indeksinin adresini verelim arkadaşlar. Yani sayılar ve 1. Sayıların birinci indeksindeki yerin adresini verelim arkadaşlar. Şimdi bunları yavaş yavaş irdeleyeceğiz. Daha sonra printf ile bu değerleri bastıralım. Printf arkadaşlar yüzde d, pardon bir saniye.
Ne yapalım? %P yapalım. Adresindeki int'in değeri %D'dir diye bir şey yapalım. Yani o adresteki değeri bastıracak bize. %D'dir diyelim. Ve bunu bastıralım. Şimdi burada ne yapacağız? %P adresindeki. Şimdi bu int'in adresi ne arkadaşlar? Artık adresi pointer'ın içinde. Yani bizim pointer'ı bastırmamız gerekiyor. A, P'yi bastırmamız gerekiyor. Daha sonra bunun içindeki değere gitmek için ne yapıyorduk? Kutuyu alıyorduk arkadaşlar. Yani kutunun içindeki değeri alıyorduk. Yani yıldız operatörüyle bu kutunun içine ulaşıyoruz ve o değeri alıyoruz. Daha sonra aynısını diğerleri için de yapacağım. Bu arada bunlar ne olsun? Ters slash n'imiz olsun. Aynısını diğerleri için de yapacağım arkadaşlar. Bunlar şu şekilde. Adresindeki float yapalım bunu. Float yapalım. Değeri %F'dir diyelim. Ve bu sefer B, P. Aynen bu şekilde değiştirerek yapıyorum arkadaşlar. Double, double'ınki LF olacak. Double'ın çünkü format belirleyicisi LF arkadaşlar. Daha sonra burada CP, burada CP yapıyoruz. Daha sonra neyimiz kaldı? Double'ımız, yani char'ımız kaldı arkadaşlar. Burada char'ın değeri yapalım. Char'ın değeri de ne olacak? %C olacak. DP olacak. Ve %P adresindeki sayıların elemanının değeri. Yani sayılar ne burada? Sayılar bizim array'imizin adı. %D olacak çünkü integer ve array p ve array p yıldız şeklinde bastıracağım arkadaşlar. Bu şekilde bastıralım, bakalım sonucunu ne verecek. Şimdi çok uzun oldu çünkü bunlara ters slash n yapmadık. Şunu ters slash n yapmadık arkadaşlar. Bu yüzden sıkıntı oldu. Ve bu adresleri daha güzel görmemiz için de şu an ters slash n yapalım, ne olur olmaz. Adresleri daha güzel görmemiz için de arkadaşlar U yapalım. Daha sonra bunu da U yapalım. U, U, U. U ile daha güzel görünüyor yerlerimiz. Bu şekilde bastıralım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela bu integer'ı, ilk integer'ı nereye koymuş? Şuraya boş bir yere koymuş arkadaşlar ve onun değeri 105'miş. Değerimiz gördüğünüz gibi 5 arkadaşlar. Onun değeri 5 çıktı. Daha sonra float'u da şu adrese koymuş. Şu adresin yerine koymuş ve 3.2'ymiş bunun değeri. Daha sonra double'ımızın değeri 3.412. Double'ımızı da bu da adrese koymuş. Char'ımızın değeri A. Char'ımızın değeri A ve bu adrese koymuş. Sayıların birinci indeksindeki Adres birinci indeksindeki adresimiz burası ve sayımızın değeri de 2 arkadaşlar. Birinci indeksimizdeki sayıların değeri 2. Şimdi arkadaşlar bunları zaten biz biliyoruz. Bu biraz da tekrar amaçlı olsun diye ben bunu anlattım. Şimdi biraz daha garip işlemlere gireceğiz. Bu asıl dersimiz bundan sonra başlıyor yani. Şimdi bunu yapmak için ben örnek bir kod yazmak istiyorum. Bu kodumuz şöyle olacak. Şimdi iki tane değişkenimiz olacak. Bu değişkenimiz i ve j. Bunu bu arada Paint ile anlatmak istiyorum. Çok daha kafanıza oturacaktır. İ'nin değeri şu anda belli değil. J'nin değeri 1 olarak başlatılmış. Daha sonra iki tane JP1 ve JP2 olarak iki tane pointer belirliyorum. Ve bu JP2'ye bu J'nin değerini atıyorum arkadaşlar. Yani J'nin adresinin değerini atıyorum. Daha sonra JP1 ve JP2'nin adreslerini eşitliyorum. Yani JP2'nin adresi, JP2 nereye tutuyordu? J'nin yerini tutuyordu. JP1'in adresine bunu attım. İkisi de artık aynı yeri tutuyor şu anda. Daha sonra arkadaşlar i eşittir. Parantez içerisinde yıldız operatörü JP2 artı artı yapıyorum. Şimdi aslında bunu ben başka ders anlatacaktım. Mesela bu artı operatörünün bunu aslında bir üstünlüğü vardır gibisinden şeyler olacaktı. Yani bu parantezleri yazmasaydım falan filan. Arkadaşlar bunları çok kafaya takmayın yani. Siz eğer hangisinin önce olmasını istiyorsanız, hangi işlemin önce olmasını istiyorsanız bildiğimiz aritmetik işlemlerdeki gibi parantez alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunlarla kafanızı doldurmaya hiç gerek yok. Yani artı artı mı, yıldız mı daha önce yapılacak gibi düşüncelere hiç girmeyin. Gerçekten gerek yok. Ben de çok bilmiyorum aslında. Sadece bakınca hatırlıyorum. Bunları bilmenize gerek yok. Bunlar çok üst düzey şeyler. Zaten gerek de olmuyor. Hiç kullanmıyorsunuz bile. Yani bu artı artı mı yıldıza üstündür, hangisi önce yapılır falan, bunlara gerek yok arkadaşlar. Mesela burada ne yapacak? Eğer parantez aldığımız zaman JP2'nin kutucuğuna gidecek. O kutucuğun içindeki değeri artıracak. Ancak diğer satırda artıracak. Ancak artırılmış değeri i'ye eşitleyecek. İ'ye eşitleyecek. Bunu önceki derslerimizden biliyorsunuz. Bunu yaptı arkadaşlar. Daha sonra JP2'nin içindeki kutuya JP1 artı i yaptı. JP1'in içindeki değeri aldı, artı i yaptı ve JP2'nin içindeki kutuya koydu arkadaşlar. Bu kutuya koyma çok faydalı oluyor. Gerçekten ben de çok kullanıyorum. İşte yıldız operatörü kutuya koymadır falan. Bu biraz teknik bir terim olmuyor. Onun farkındayım ama çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bu yıldız JP2 yaptığınız zaman kutunun içine giriyorsunuz. Oradaki değeri alıyorsunuz ya da oradaki değere bir şey koyuyorsunuz. Yani orada kutuya bir şey koyuyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar artık bu işlemleri yaptık. Bu arada bunlar kafanızı karıştırmış olabilir. Birazdan yapacağım. Birazdan anlatacağım. Hem Paint'le anlatmam bu ders için daha güzel olacaktır arkadaşlar. Paint'le işte o RAM'i çizerek falan anlatacağım bunu.
Daha sonra i'nin değerini bastıralım. J'nin değerini bastıralım arkadaşlar %d ile. Daha sonra JP1'in değerini bastıralım. Daha doğrusu yıldız JP1'in değerini bastıralım. Yıldız JP1'in değerini bastırıyoruz. Yani yıldız JP1'in içindeki değeri bastırıyoruz arkadaşlar. %D ile. Daha sonra yıldız JP2'nin içindeki değeri bastıracağım. %D ile. Ve şimdi parametrelerine giriyorum. Bu parametreler i, j, JP1'in içindeki değer ve JP2'nin içindeki değer arkadaşlar. Evet. Şimdi bunları çalıştıralım isterseniz. Biraz karışık bir kod oldu ancak çok güzel bir şekilde anlayacaksınız diye umuyorum. O Paint'le çizmek biraz uzun sürüyor ama evet, gerçekten değerleri bunlarmış arkadaşlar. Anlamamız normal. Belki anlamamışsınızdır, belki de anlamışsınızdır. Şimdi bunları Paint'le yapalım isterseniz. Biraz uzun sürecek ama gayet güzel bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi ilk başta biz ne yapmıştık? İlk başta biz i ve j'yi oluşturmuştuk. I ve j'yi atıyorum şurada oluştursun arkadaşlar. İ'miz burada. İ'mizin değeri belli değil. Daha sonra j'yi de şurada oluştursun. Kafamızı karıştırmayalım diye. J'mizi de burada oluştursun ve j'nin kutucuğunun içindeki değer 1 şu anda. Daha sonra JP1 ve JP2 oluşturdu arkadaşlar. JP1'i gitti şuraya oluşturdu. Şurada bir yer oluştursun. JP1. O da bir değişken çünkü. JP1'i oluşturdu. Daha sonra JP2'yi. JP2 de şurada bir yerde oluştursun. Yani şu kutuyu oluştursun. Bu JP2'nin yeri de burası. Ve JP2'ye J'nin adresini atmış arkadaşlar. Yani J'nin başlangıç adresini. Yani şuradaki pointer gidiyor. Tak diye şurayı işaret ediyor arkadaşlar. J'nin başı. J'nin kutucuğunun başı. Burayı işaret etti. Daha sonra JP1 ile JP2 eşitlemiş. Yani JP2'yi, JP2'nin içindeki adresi, JP2'nin içindeki adresi neresiydi? I'nin J'nin başlangıç adresiydi. Bunun içindeki adresi JP1'e atıyor. Yani aslında JP1 de artık aynı yeri gösteriyor arkadaşlar. Şu şekilde. Aynı yeri gösteriyor. Daha sonra bir işlem daha yapıyor. Ne yapıyor bu işlemde? Önceki sırası parantezlerin içiydi. Bunu unutmayalım. JP2'nin içindeki kutucuğa gidiyor. Yani JP'nin gösterdiği kutunun içine giriyor arkadaşlar. Kutunun içindeki değeri alıyor. Kutunun içindeki değer ne? 1. Bu 1'i bu önde olduğu için bu artı artı işareti 1 artırarak i'ye eşitliyor. Yani artık i'mizin değeri 2 oluyor arkadaşlar. Ve bir sonraki satırda, yani artık şurada bu JP2'nin içindeki kutucuğun değeri artık 2 oluyor arkadaşlar. Çünkü artı artı işlemi yaptık. Bunları önceki derslerimizden biliyorsunuz zaten. İkisini de iki kutunun içindeki değer de artık aynı. Daha sonra şöyle bir şey yapıyor. JP2 Daha doğrusu şuna bakalım. JP1'in içindeki değeri. JP1'in içindeki değer ne? JP1 hala J'yi tutuyor. Onun içindeki değeri alıyor 2. Artı i yapıyor arkadaşlar. İ'nin içindeki değer ne? 2. 2 artı 2 4 yapıyor ve JP2'ye koyuyor arkadaşlar. JP2 yine aynı yeri gösteriyor. 2 artı 2 4 ve artık JP2'nin içindeki değer 4 arkadaşlar. Daha sonra bunları bastırıyor. İ'mizin değeri bizim 2. J'mizin değeri 4. JP1 yine aynı yeri tutuyor 4. JP2 yine aynı yeri tutuyor 4. Ve bunları bastırıyor arkadaşlar. Tekrar görelim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi çıktılarımız aynı oldu. Eğer arkadaşlar siz pointerları hiç anlamıyorsanız, pointerları yani kafanız basmıyorsa <laughs> öyle diyeyim yani, zorluk çekiyorsunuz anlamaktan. Böyle çizerek gayet güzel bir şekilde anlayabilirsiniz. Ben de çünkü ilk öğrendiğimde böyle anlamıştım ve hala şu anda kafama yerleşmiş bir şekilde. Yani şu yıldız operatörü JP1 yaptığımız zaman o JP1'in içindeki kutuya gidiyor gibi düşünün arkadaşlar ve çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Bu RAM'i böyle çizerek çok rahat bir şekilde anlıyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde pointerların artık nerelerde kullanacağını falan göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.